Arkadaşlar hepinize merhabalar, hayırlı akşamlar. Özal Durdu yeni bir videomla karşınızdayız. Arkadaşlar şimdi bu nedir Özal Durdu diye merak eden arkadaşlarımız olursa hemen söyleyelim. 12 voltluk ısıtıcı arkadaşlar. 12 volt 200 wattlık bir ısıtıcı bu. Bunu hani bu araçlarda olur ya arkadaşlar, cam buz çözücüler olur. Hani camın önüne koyarlar, çakmakla takarlar da hani buzları eritsin diye. İşte bu böyle bir şey arkadaşlar. Ben de kış ayı malum, Aralık ayındayız. Havalar soğudu. Benim de odam buz gibi bu bulunduğum ortam. Ben de dedim ki hani niye ben de ısınmayayım? <clears throat> Bakıyorum internette herkes yapıyor. Dedim ben niye yapmayayım? Arkadaşlar öncelikle bu sistem için şöyle göstereceğim. Öncelikle 12 volt 200 wattlık bir tane önünde bir ısıtıcı var. Alüminyum. Bu ızgaralarda şu an çok güzel sıcak hava geliyor. Şu arkadaşlar, şu gördüğünüz siyah saç kurutma makinesinin içerisinden sökmüş olduğum bir parça ve bunun içinde de yine saç kurutma makinesinin bir adet motoru var. Motoru şurada 12 voltluk 12 volt 1 amperlik bir adaptörümüz var. Onunla besliyorum. Trafoda zaten normal 220 volt elektrik veriyorum. Trafoda arkadaşlar bu gördüğünüz trafoda yaklaşık 13 volt 13 volt 25 volt civarlarında, hatta 28 volt civarlarında bu trafoda çıkışlar mevcut. Biz şu anda bunun 13 voltunu kullanıyoruz arkadaşlar. Bunun için en ideal olan bu. 28 volt buna verdiğimiz zaman trafo duman atmaya başlıyor. O yüzden ben de fazla trafoyu ısıtmamak adına buradaki sargılar ısınma yapıyor. O yüzden fazla da trafoyu yani dedim zorlamayayım. 13 volt verdik arkadaşlar. Bunlar şu an 13 voltta çalışıyor. Şu an istediğim yani iyi kötü sıcak hava üflüyor. En azından ortamın hiç olmazsa biraz havasını şeyini kırsın. Yani soğuk, şimdi ben bilgisayarda takıldığım için bu iyi kötü biraz işimi görecektir. Böyle havadan üfleyecek arkadaşlar bu.
YouTube'da birçok kanallarda mevcuttur. 12 voltluk ısıtıcılar herkes yapıyor. Ben de dedim kendi kanalıma özel niye yapmıyorum? Aslında ben bunu yaparken biraz kablolarıyla vesairelerle, şunlarla bunlarıyla biraz uğraştık ettik. Şu gördüğünüz kabloları arkadaşlar biraz kalın kablo kullandım ki ince kablo zayıf olduğu zaman yakıyor hemen. Ondan dolayı ben de biraz kalın bir kablo kullandım. Böyle gördüğünüz gibi şu da biraz karma karışık ama sizi aldatmasın. Sadece trafondan gelen kablolar, mablolar mevcut. O da önemli değil. Şu anda dediğim gibi arkadaşlar şu anda çok güzel üflüyor. Hatta elimizi biraz yakına götürdüğümüz zaman fazla da tutamıyorum. Evet arkadaşlar, bu sistemi eğer bir trafoda bir arıza, bir sorun, bir sıkıntı çıkmazsa ben bunu sürekli olarak kullanmayı düşünüyorum. Ya en azından hani odanın havasını kırsın yeterli. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Yeni bir videomla karşınıza çıkacağız. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.